Dostlar, yoldaşlar, hevalno, ben de hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Xêr ve xêr hatin, serçava serçavan hatın. Ben de öncelikle kongrelerimizi adadığımız Deniz Poyraz yoldaşımızı selamlıyorum. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Yine bugün altıncı yılında olan Tahir Elçi arkadaşımızı, yoldaşımızı selamlıyorum. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Katillerinden hesap sorana kadar mücadelemizin mutlaka süreceğini onlara buradan bir kez daha söylüyorum. Yine başlarken birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. Tıpkı Tahir Elçi davasında olduğu gibi, katliam siyaseti davalarında olduğu gibi Deniz Poyraz yoldaşımızın iddianamesi kabul edildi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde. Ve bu iddianame esasen katliamın ve katillerin örtülmesi, delillerin karartılması iddianamesi oldu. Polis hem katliamın sırasında hem sonrasında hem de e, mahkeme e, sürecinde kelimenin gerçek anlamıyla bu katliamı e, kapatma, delilleri karartma ve e, katili de bir biçimde aklama için her türlü çabayı harcadılar. Buradan biz tüm demokrasi güçlerine, İzmir özellikle İzmir olmak üzere tüm demokrasi güçlerine, tüm arkadaşlarımıza şu çağrıyı yapıyoruz. Bu katliam sıradanlaştırılmamalıdır. Evet, bu devletin bir katliam siyaseti var. Bütün katliamlar şu veya bu biçimde kapatılmaya çalışılıyor. Fakat bize de bu olağanlaştırılmaya çalışılıyor. Bu konuda dün Tahir Elçi'de olduğu gibi nasıl unutmadıysak, unutturmayacaksak, bu mücadeleyi yürüteceksek Deniz Poyraz davasına da sahiplenme çağrısı yapıyorum. Önümüzdeki günlerde, aylarda mahkemesi var. Hem mahkeme salonlarında hem de dışarıda H D P ile yan yana kol kola bu mücadeleye destek olma çağrısı yapıyorum. Bu katliamın hesabını mutlaka sormalıyız. Bu katliam asla ve asla karartılmamalıdır, sıradanlaştırılmamalıdır diyorum bir kez daha. Evet, yine partimize yoğun gözaltılar yaşanıyor. Birçok kentte e, yoldaşlarımız, parti yöneticilerimiz gözaltına alınıyor. Evet, bu da bir bakımdan bir yerden bakarsanız sıradanlaştırılmaya e, çalışılıyor. Ama biz buna da buna karşı da her gün olduğu gibi yine en güçlü tepkilerimizle karşı durmaya çalışıyoruz. Evet, bunlar sıradan gözaltılar değil. H D P'ye dönük tüm saldırıların bir manası, bir mantığı var. Faşizm ne zaman krize girse H D P'ye saldırarak kendisini açığa çıkartmaya, kendi bekasını inşa etmeye çalışıyor. Çünkü H D P faşizmin kendisinin e, geleceği önündeki en temel engellerden bir tanesidir. H D P sadece bir oy toplamı değildir.
Bugün burjuva muhalefetinden saraya kadar herkes yirmi dört saat H D P'yi tartışırken burada sadece H D P'nin aldığı oy potansiyeline göre bir tartışma yürütülmüyor. Bunun altını net olarak çizmek istiyorum. Bir sinevizyon gösterisi oldu. Evet, gördük, baktık. Sadece o sinevizyon gösterisi bile bize bir şeyin bir şeyi bir kez daha gösteriyor. H D P insanlık tarihinin demokrasi, özgürlük ve sosyalizm mücadelesinin bu coğrafyadaki ayaklarından bir tanesidir. Yani biz sadece burada kendi dertlerimize derman arayan ve üreten, kendimize dönük zulme baş kaldıran, itiraz edenler değiliz. Aynı zamanda bu büyük insanlık yürüyüşünün bir parçasıyız. Bu coğrafyadaki yazıcılarıyız. Buradan hareketle kendi gerçekliğimize iyi bakmamız lazım ve tüm demokrasi güçlerinin de bu gerçekliğe iyi bakması lazım. H D P bu coğrafyada faşizme karşı mücadelenin odağıdır, merkezidir. Peki bunu yaparken sadece direnmiyor H D P. Aynı zamanda icra ediyor. Aynı zamanda bir program ortaya koyuyor. Kürt halkının ulusal özgürlük mücadelesi H D P'dedir. Bugün Kürt sorununun çözümünün adil, demokratik, onurlu bir biçimde çözümünü savunmadan demokrasileri ve özgürlüğü kazanmak mümkün değildir. İşçi sınıfının kendi iş ekmek mücadelesini kazanması mümkün değildir. Kadınların cins özgürlüğü, kadın özgürlüğü mücadelesini kazanması mümkün değildir. Niye mümkün değildir? Çünkü ırkçılık ve şovenizm, Kürt düşmanlığı bütün bu çelişkilerin örtüsü haline getirilmiş durumdadır. Aç kalan işçiye bir merminin fiyatı kaç liradır diye soran bir faşizm gerçeğiyle karşı karşıyayız. O yüzden H D P Kürt sorununun çözümünü savunurken H D P'nin büyük bir gövdesinin Kürt olmasından kaynaklı bunu söylemiyor. Bunu bir kez daha dostlarımıza en güçlü biçimde anlatmaya çalışıyoruz. Bu, bu ülkede Kürt sorununu çözülmeden demokrasi ve özgürlükler kazanılamaz. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu faşizmin kendisi söylüyor. Kadın özgürlük mücadelesi, işçi sınıfı ezilenlerin özgürlük mücadelesi. H D P sadece direnen bir parti değil, aynı zamanda bütün bu sorunlara programatik olarak çözüm üreten bir partidir. Ama H D P bir şey daha yapıyor. H D P göğüs göğüse mücadele ediyor. Göğüs göğüse. Zindanlardaki yoldaşlarımız şöyle tanımlanamaz. Bu coğrafyada zindanlar her zaman doludur. Evet, doludur. Zindanlar bu coğrafyada solcular, sosyalistler, yurtseverler içindir. Doğrudur. Ama geçtiğimiz bu beş sene içerisinde siyasi soykırım operasyonlarının ayırt edici yanları vardır. Krize giren saray faşizminin karşısında dimdik duran H D P var ve H D P'ye saldırarak ayakta kalmaya çalışan bir saray faşizmi var.
Şunu hiç abartısız söylemek lazım. Eğer bugün saray faşist koalisyonu bir çürüme yaşıyorsa, bir kriz içerisindeyse hem uluslararası anlamda hem de ulusal anlamda bunun sorumlusu H D P'dir. H D P'nin direnişidir. H D P'nin her şeye rağmen ayakta duruşudur. Bunun altını biz çiziyoruz. Bunu biz mütevazi biçimde çiziyoruz. Buradan özel bir paye kendimize biçmiyoruz. Ama H D P bu coğrafyadaki bütün direnişlerin merkezindedir. Dolayısıyla, dolayısıyla çare nerededir diye sorduğumuzda bugün geçinemeyen milyonlar, değil mi? Aç olan milyonların bir arayışı var. Saray bir karabasan gibi çökmüş milyonlarca insanın üzerinde. Bir e, dövizdir, faizdir tartışmaları yürüyor geçtiğimiz günlerde içerisindeyiz. Yükselsin mi düşsün mü? Ama H D P şunu söylüyor. Yükselse de düşse de bu iktidarın milyonlarca ezilene söylediği, reva gördüğü şey açlıktır. Birisi başka bir açlığı dayatıyor, birisi başka bir açlığı dayatıyor. İşte H D P bütün bu tartışmalarda bir çözüm ortaya koyuyor. O anlamda çare H D P etrafında kenetlenmedir. Çare H D P programını örgütlemeye çalışmaktır. İşte bizim kongrelerimiz ve dostlarımızla kurduğumuz demokrasi ittifakı, demokrasi mücadelesi tam olarak bu ihtiyaca bir yanıttır. Yani çare birleşik mücadeleyi geliştirmektir. Çare, çare bugüne kadar ortaya koyduğumuz mücadeleyi yükseltmektir. Şimdi tablo ikili bir tablodur. Birisi sarayın bize gösterdiği, bizim görmemizi istediği tablodur. O da şudur. Ortada bir kriz var ama bu krizden ya A K P eskileri ya A K P ile milliyetçilik, Kürt düşmanlığı yarıştıranlarla yan yana olarak bu krizi atlatacağız. Ya da diyor buradan çıkış varsa yine ben yaparım demeye çalışıyor Tayyip Erdoğan. Bize bu iki alternatifi sunuyor. Aslında sistem bize bunu soruyor, sunuyor. Biz bunun ikisini reddediyoruz. Bizim üçüncü yol çizgimiz bunu reddediyor. Biz bu, bu iki çözüme mahkum değiliz. kırk katır mı kırk satır mı dayatmasına mahkum değiliz. H D P olarak biz bu krizden demokrasi ve özgürlüğü geliştirerek çıkabiliriz. Kendi yolumuzdan yürüyerek bunu başarabiliriz. O yüzden tüm dostlarımıza da bu çağrıyı yapıyoruz. Gelin hep birlikte, hep birlikte bu mücadeleyi yükseltelim. Bir eşikteyiz.
Bu eşikten atlayamazsak eğer, bu eşiği, bu barikatı yıkamazsak eğer çok büyük bir zulümle karşı karşıya kalabiliriz. Büyük kaybedebiliriz. Ama H D P bizim en büyük garantimizdir. Bu halkların, bu coğrafyanın en büyük umududur, şansıdır. O yüzden H D P ile temas kurmakta çekinen, kaçınan, H D P'siz farklı arayışları alternatif olarak sunmaya çalışanlar bilsinler ki bütün bu çabalar burjuva alternatiflere yedeklenmekten başka bir sonuç çıkartmaz. Kendi alternatifimizi örgütleyeceksek H D P yani eşittir Kürt halkının ve Türkiye'li emekçilerin mücadele birliğini esas almamız lazım. Başka bir yolumuz yoktur. Başka bir yolumuz yoktur. O yüzden sonuç olarak biz başarmaya çok yakınız. Biz başarmaya çok yakınız. Bir dizi zafiyetimiz olabilir, eksiklerimiz olabilir. Ama eksiklerimize her baktığımızda bir gözümüzde sarayda olsun. Onların yaşadığı panikte, krizde olsun. Onu yaratan bizleriz. O yüzden umudumuzu, kararlılığımızı asla yitirmeyelim değerli yoldaşlar. Kazanan mutlaka biz olacağız. Zindanlardaki yoldaşlarımız için, ölümsüzlerimiz için ve daha da önemlisi ideallerimiz için kazanacak olan mutlaka bizleriz. Hepinize başarılar diliyorum. Yeni yönetimimize de başarılar diliyorum. Ve bizim her kongremiz bir örgütlenme seferberliğidir, bir teknik organizasyon değildir. Tüm yoldaşlarımız ve seçilen ve seçilmeyen tüm üyelerimiz, tüm partilerimiz bu yeni görevin sorumlularıdır. Tüm yoldaşlara başarılar diliyorum. Hepinizi tekrardan selamlıyorum. Saygılarımı sunuyorum. Anserkeftin, anserkeftin diyorum.